Hadi be, hadi be. Ya hadi bir sarılın, bir koklaşın, siz de kurtulun. Ben de kurtulayım.
Seviyor seni. Yanından ayrılmak istemiyor. Oğlunu alacaksın umut ediyor. Ama sen istersen yine de alırsın oğlunu, değil mi? Baba görüşme onunla. Ne istiyorsan yaparım ben. Söz veriyorum sana. İstediğin zaman gelirim ben senin yanına. Ya sen benim babamsın. Ben istemez miyim babamın dizinin dibinde oturmak? Olmuyor işte bak görüyorsun olmuyor. Sevdiğim adam için bile babamla savaşmak zorundayım. Olmuyor.